Maybe you came from heaven. Maybe you see me a second. I feel the love and I wonder how. You kiss me in the party. You make me feel like crazy. Oh baby, I'm not in a dream. I see the sunlight shining on your shoulder. Now you tell me we should make it slower.
Evet, güzel bir tatlıyla karşınızdayız. Bugün size künefe yapacağız. Yine ben yapmayacağım, Berk Bey yapacak. Malzemelerimiz kadayıf,
Yarım kilo
yarım kilo kadayıf,
tereyağı,
tereyağı,
künefelik peynir, İsteğe bağlı pekmez.
peynir ve
Ben pekmezin tadını sevdiğim için illa katıyorum içine.
pekmez. Evet, bu şekilde. Nasıl başlıyoruz? Kadayıfı mı böleceğiz?
Tabii kadayıfı başlayacağız önce. Kadayıfı böleceğiz.
Evet, şimdi kadayıfımızı gördüğünüz gibi bayağı bir iyice küçülttük, kestik zırhla. Daha kolay oldu. Tavsiye ederiz. Şimdi tavamızın altına birazcık pekmez koyduk. Şimdi ne yapacağız?
Yağımızı süreceğiz.
Tamam. Şöyle yakınlaştırayım ben böyle buraya. Evet, birazcık tereyağı koyduk. 2 yemek kaşığı kadar biraz dediğim. Şimdi tavayı pekmezle beraber yağı komple yedirecek.
Şimdi bunu ikiye böleceğiz. Göz kararı şöyle. İkiye böldükten
Evet, iyice bastırdıktan sonra bu şekilde kenarlarını da bastırıyoruz içe doğru. Çevirirken dediğim gibi o sıkıntıyı yaşamamak için kenarlarının iyice toparlanması gerekiyor.
Burada şerbetimiz bizim önceden vardı. Onu
Evet, şerbetimiz bizim hazırda vardı ama şerbeti nasıl yapıyoruz?
evet, sanırım
Yine her zamanki gibi 2 su bardağı şeker, 3 su bardağı su kullanıyoruz bir şerbet için. Kaynarken de bir yarım limon sıkıyoruz. Bir 10 dakika daha kaynatıp kapatıyoruz. Dediğim gibi bizim hazırda şerbetimiz vardı. O yüzden biz bunu hafif ısıtacağız. Sonra dökeceğiz üzerine.
evet, hazırız.
Bu ölçü şerbet yeterli olacaktır. Ama çok aşırı şerbetli sevenler için birazcık daha ölçüyü fazlalaştırabilirsiniz.
Kısık ateşte başlıyoruz.
Evet, şerbetimiz de şöyle kenarda kalsın.
Bunu ısıtalım ki soğusun da.